Merhaba arkadaşlar, GamEvil'dan herkese merhaba, ben Kutay. İlk iki bölümü seyredemezsiniz çünkü yükleyemedim. YouTube'da bir sorun çıktı benim. Şimdi şu görevi yapmaya gidelim. Salla şimdi Xbox'a ihtiyacım yok.
I ain't back down, man, or I'll make you back down.
Önceki bölümleri yükleyebilseydim iyi olurdu. Bu pençeyi kazanmıştım ben. Neyse artık buradan devam edelim. İnşallah bilgisayar kapanmaz. Medal of Honor Warfighter'ı yeni yükledim. Ondan bilgisayar da kapanabilir. Daha bilgisayarı yenilemedim.
James, according to that personnel database, Rooks is holding a private briefing at his command center in a few minutes.
Good. Getting tired of running after this guy.
Listen to me. You've got to be careful, James. These bases are on high alert. You're going to need a military disguise to get inside unnoticed.
Shouldn't be a problem.
Yavaş yavaş hayvan yavaş. Şuna bak. Adam dev nasıl oldu. Abba ne oldu şimdi?
Target is on the run. I repeat, target is on the run.
Roger 2-1, this is Red Crown. Prepare to receive grid location.
Cease fire! Cease fire! We've lost the target!
Neredesin lan? Tamam biliyorum. Devam edelim hadi. Yok artık. Ya kamyonla ne işin var senin ya? Of. Ben bunu olacağını biliyordum. Zaten biliyorum. Geri zekalı, senin orada ne işin var ya? Hayvan. Tam mal işi ha. Tam mal işi ya. Ne diyeyim ben?
Granted.
Geç ya. Öf.
Ya sinir geçmiyor burayı ya.
Did you do what you needed to do with Rooks?
I'm thinking he might be more use to us alive. Now I'm looking for some Gentek doctor named Sheffield. He's doing tests on civilians.
I know this man. He's working with Dr. Bellamy injecting civilians with infected DNA. You need to stop those tests, James. Any scientists involved in this research need to be, how you say, dealt with.
That's my specialty.
Hadi koçum.
Red Crown, we have James Heller at Camp Julia. Repeat, we have James Heller. Oh my God, what do we do?
Evet, sizin James Heller'ınız var, hadi.
Just run! Come on! Which way do we go? We have a hostile.
Bu oyunu okuduysanız ben bu görevi daha önce yaptım.
Guard the research team.
Hata verdi oyun. Kapandı.
Sheffield, this is Viper 2-3.
Tekrar çekmek zorunda kaldım.
James Heller is eating your scientists.
Diyecek.
What? Stop the hostile immediately. We need that research team.
Ya. Lan.
Bellamy, this is Sheffield. James Heller is eating my team down at Camp Julia. Damn it, we can't lose that team. They're integral to Phase 1.
Lan. Hoppa. Geber. Geçelim.
Bellamy, this is Mako. Your team has been...
Vay benim yeni Mersin'im. Geber.
They're all dead. How? What do we pay you for? Sheffield, do you read? Where are you? I'm at the field op camp. Get the hell out of there! I'm sending an evac transport to your location.
Göremiyor geri zekalı.
Better hope I don't get there first.
O yaşasın hunt.
Blackwatch, this is Bellamy. I need an armored transport for Dr.
Hadi bakalım bir hunt yapalım.
Sheffield now.
Avlanmamızı sağlıyor.
This is call sign Viper, ready evac for Sheffield ASAP, over.
Yani şu alttaki yazı çıkmadığı sürece bu işinize yaramıyor.
No, not ASAP, right now.
Şimdi dalgayı yolluyorsunuz. Dalga nereden geliyorsa o tarafa gidiyorsunuz.
Sheffield is crucial to Dr. Birch's research.
Hedefiniz orada demek. Basit mantık yani.
Roger that. ASAP.
Ya tam kes çeneni ya. Allah'ını seversen. Anlatamıyorum şurada. Tamam gidip de tekrar şimdi dalga yollayacağız da falan da filan da peşmekan yani. Oha ta nerede? Neredeyse la kerane mahluka bak ya. İşte oraya ne işin var orada senin? PC'yi geçtik. Oğlum zıplamayı beceremiyor ya. Amele gibisin.
Viper, this is Dr. Sheffield. Still awaiting evac.
This is Red Crown. Armored Victor is en route to your location. ETA 1 Mike. Over.
Please hurry.
Tamam kardeş ben zırhlı araç yerine ben geliyorum. Ya yok artık daha neler kardeş.
Come on, Doctor. In you go.
You've ruined everything, you know. Over half of Bellamy's research team, just gone.
Don't worry, Doc. The city's full of lab rats. We'll get you some more.
APC'ye başka nasıl saldıracağız? Geri zekalı.
Dr. Sheffield to evac zone India Zulu 7 ASAP. Be advised, unknown hostile is present in the area. No description available. Over. Wilco, Viper. Over.
Lan Wilco Viper ne ya? Çatıda adam vursun bana. Gel lan buraya.
Viper, this is Viper 3-4. We have contact with unknown hostile. Over.
Roket atar. Oo. Kral adam lan. Gel. Gel. Aa, atamadılar. Kardeş.
Just like opening a tin can.
Viper, this thing is killing us. We need reinforcement.
Oh God! Please don't kill me!
3-4, be advised.
Adam tepemden atladı.
See you. I'm sorry!
Bam. Oha, adam tek yumrukta halletti. Normal iş. Tipe bak ya. Bizim Mehmet Reis oğlum. En güzel yöntem şu. Bu kadar basit yani. Ara sıra gözüküyorsunuz, o ayrı konu. O geri zekalı geri zekalı görevler verme bana.
James, did you kill those scientists?
Yep. By the way, I heard something about phase 1. You know what that is?
I'll look into it.
Maşallah. Babamız her şeyi biliyor. Ne? Ne bakıyor? Geri zekalı. Öf. Ya Black Box'u bırak ya. Neyse aşağımızdaymış. Arayalım. Kes bak. Onun yerini biliyorum. Yanlış bilmiş. Nerede oğlum? Oha, o kadar indik. Evet, bir bok olmadı. Ya ev kes şu tarafında var. Şurada bir yerde var. Aa demedim ben. Onun yerini biliyorum zaten. Al. Al. Al ne tarafından sokuyorsan sok, al şunu ya.
Archival recording, 322 days ago.
Do you feel justified in what you did?
Well, yes.
Adam günde kadar söylüyor.
Yes, of course I do.
322 gün önceymiş.
They were killing Jacobs.
But this is the first time you've ever fired on unarmed civilians, correct?
Aa, gitti güzelim grafiti.
Doc, they were killing Jacobs. I'm not losing a second sleep over it.
Adamlar grafiti. Oo. Fuck Black Watch. Süper. Ben bunun bir resmini alayım. Facebook'ta paylaşacağım. Wow, fuck Black Watch.
Most concerned. Please remember to give your Gentek.
Oha. Oğlum gittiğim yerden Black Box çıkıyor. Bu Black Box nereler? Aha gördüm bak. Hemen tartı. Bize bu kadar free run yeter. Ben şunu bir alayım. Dinleyelim. Bölümleri kısa kesmek istiyorum çünkü yeniden YouTube hata verebilir.
Radio transmission, 322 days ago.
Veyahut da benim internet zaten değiştireceğim interneti.
Castle to Echo 2 Juliet.
Tekrar
Castle. Jacobs, what's your 20?
hata verecek.
4th and Washington, sir. Return to base immediately. The crowd is rioting. Your position is not safe.
Vay adam grafiti süper.
I say again, your position is not safe.
Ne yazdığını bir de anlayabilsem keşke. O süpersiniz. Ona nasıl ineceğim? Pençeyle ineceğim. Vay adam kamera falan değişti yani. İnce şimdi. Öyle durmak sanki bu keskin pençeyle engelledik. Gel. Ateş etme lan. Gel buraya.
I can help you.
Bana yardım edebilirsin. Bırakırsam edeceğim mi lan? Gel.
Gentek property has been identified.
Hadi geber. Hayvan. Bir yardım edecekmiş. Yalan söyleme lan. Yalan söyleme. Bu helikopter de harbi salak, bir yükselmeyi beceremedi. Evime giriyorum kardeş. Ne bakıyorsun? Hangi adam tepede uçar? Bu helikopter tam geri zekalı. Vay bir tane daha fuck Black Watch ama olsun. Ben bunu yine şu geri zekalıya atayım. Uçan adam göremiyor aptal. Atar yine göremeyecek salak. Gitti lan. Vurmadı ama olsun, ben bunu takip edeyim bir.
As. Ne oldu lan korkak? Bunlar harbi salak ha. Uçak tepenize bir bakın, Allah'ını severseniz tepeye bir bakın ya. Tepeye bir bakın, adam klima atıyor, klima atıyor Allah'ını severseniz. Oha, üsse geldi ya. Bunlar harbi geri zekalı. Ne diyeyim ben? Vay, üçüncü fuck blackmiş. Oo, bu da benim grafitim. Pek becerikli değilmişim anlaşılan. Şöyle. Oha, iki tane fuck black var çarpmışlar. Ne anlam var kardeşim şimdi? Ben bozarım yani. Lan. Ya tamam, şimdi soytarlığın alemi yok. Ben şunu bir değiştireyim. Neyse arkadaşlar, umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölüme görüşmek üzere.